Söylüyorlar. PİKTES'le ilgili de sizden birkaç cümle alayım, ondan sonra bitirelim.
E tabii şimdi o öğretmenlerimiz aslında atanamayan öğretmenler değil, kadro bekleyen öğretmenler ve baktığınız zaman da bu sınavlarında en yüksek notları alanlar, mülakatlarda en başarılı olan öğretmenler ve bir şekilde sizi bu proje kapsamında alıyoruz diye göreve getirmişler. Yani sözüm ona Milli Eğitim Bakanlığı bu proje kapsamında Suriyeli çocukların, öğrencilerin entegre edilmesi ve eğitimini amaçlayan doğru, güzel bir amaç ama hiçbir şekilde e, faaliyete geçmemiş. Yani şöyle bir şey yüklemişler öğretmenlerimize. Gidin sokağa çıkın, sokakta size vereceğimiz adreslerde gidin bu çocukları bulun, getirin, kazandırın filan gibi. Giderken şunu giyin, şunu şöyle giyinmeyin, konuşmayın, bilmem ne yapmayın falan. Ya bizim öğretmenlerimizin görevleri bu mudur? Beklentimiz bu mudur? Ee, bir yerde başarılı da olsanız size bir şekilde biz aşağılarız, görev de vermeyiz, maaşınıza zam da yapmayız gibi e, verdiği değeri ifade eden bir anlayış. Tabii ki büyük bir mağduriyet burada da var. E, hatta ben çok garipsedim. Dün de Birleşmiş Milletler'de e, Cumhurbaşkanı gene eğitim üzerine yapılan bir konuşmada şöyle demiş. E, Suriyeli çocuklarımızı, öğrencilerimizi kendi çocuklarımızdan ve öğrencilerimizden ayırmıyor. Ayırmıyoruz hiçbir şekilde. Aynı şekilde öncelik vererek hareket ediyoruz. O zaman buradan seslenelim. Bu PİKTES öğretmenlerimizin mağduriyetine derhal son verin. Bir öğretmenin e, şeyine yakışır şekilde, öğretmen olmanın varlığına, vasfına yakışır şekilde, o yüceliğe yakışır şekilde görev tevdi edin. Madem Suriyeli çocukları kendi çocuklarımızdan ayırmıyoruz, hem o çocuklar hakikaten entegre olsunlar, hem eğitim alsınlar, hem de öğretmenlerimiz görevlerine, gereklerine layıkıyla hareket etsinler. Yani bu aşağılamadan, bu varmış gibi yaptık biz ama e, görüntüde var. Arkadan biz bildiğimizi okuruz. İşte sizi atamış gibi yaparız ama kadro vermeyiz. Yani utanıyorum Bilgehan Bey, ne diyeyim? Devlet böyle yönetilmez. Yani kurallar, kurumlar yok oldukça, çürüdükçe hepimiz topluca altında kalıyoruz. Bunu çok geç anladık. Ben bunu kısaca devlet anarşizmi diye e, formüle etmek istiyorum. Hukuktan devlet vazgeçtiği zaman adı devlet olarak kalıyor ama devlet yok oluyor, görüntüde kalıyor. Sonra gidiyor hukuk yok ettiği gibi yargıyı hukuktan koparmak istiyor. Yargı hukuktan koparılınca bu sefer bütün kurumlar e, keyfi hareket edebiliyorlar. Keyfi demem, hukuku yok sayarak. Çünkü denetleyecek bir yargı yok. Ve kurallar ortadan kalkıyor ve çürüme başlıyor. Ve bu çürüme işte PİKTES öğretmenlerimiz, işte K Y K'lar.
Hangi bir mağduriyet?
Figen Hanım, bu ma bu mağduriyetlerle programı bitirelim.
Hızlıca yayın.
E, programa katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum. Umuyorum ki sizinle artık hukukun ne kadar iyi olduğunu, hukukun üstünlüğünü herkesin kabul ettiği yeni programlar yaparız. Buradan ne kadar evrensel hukuk kuralları çıktığına dair yeni programlarda yapmayı temenni ediyorum.
Tabii.
Günden
Hayat iyiye gidiyor Bilgehan Bey. Hiç kötüye gittiğini gördünüz mü? Hayat iyiye gidiyor, gidecek.
o zaman bu enseyi karartmayalım ve günden kalanların bu haftaki ilk programına hukuk konuşarak başladık. Ee, bol bol mağduriyet konuştuk ama artık e, daha olumlu bir dünyanın iyi gittiğini söyledi Figen Hanım. Onunla bitirelim. Yarın Yeşiller Partisi eş sözcüsü Koray Doğan Urban.